Beşinci gezegen çok ilginçti. Şimdiye dek gördüklerinin en ufağıydı. Üstünde ancak bir sokak feneriyle bekçisine yer vardı. Küçük Prens gökyüzünün bir noktasında, üstünde ne insan ne de ev bulunan küçücük bir gezegende şu sokak feneriyle bekçisinin ne işe yarayabileceğini kestirememişti. Yine de kendi kendine, "Bu adam gülünç belki ama kraldan da, kendini beğenmişten de, iş adamından da, sarhoştan da daha az gülünç. Hiç değilse işinin bir anlamı var. Fenerini yakınca bir yıldız doğdurmuş, bir çiçek açtırmış gibi oluyor. Söndürünce o yıldız, o çiçek uykuya dalıveriyor. Ne güzel bir uğraş. Güzel olduğu için gerçekten yararlı." Gezegene ayak basar basmaz bekçiyi saygıyla selamladı. "Günaydın. Fenerini niçin söndürdün?" "Yönetmelik böyle. Günaydın." "Nasıl?" "Yönetmeliğe göre fenerimi söndürüyorum. İyi akşamlar." Feneri yeniden yaktı. "Peki neden yine yaktın?" "Yönetmelik böyle." "Anlayamıyorum." "Anlayacak bir şey yok ki," dedi bekçi. "Yönetmelik yönetmeliktir. Günaydın." Fenerini söndürdü. Kırmızı kareli bir mendille alnını sildi. Sonra, "Lanet bir iş bu benimki," dedi. "Eskiden akıl ererdi. Sabah söndürür, akşam yakardım. Günün geri kalan saatlerinde dinlenir, gecenin geri kalan saatlerinde uyurdum." "O zamandan bu yana yönetmelik değişti mi?" "Yönetmelik değişmedi. İşin kötüsü de bu ya. Gezegen her yıl daha hızlı dönmeye başladı. Yönetmelikse yerinde saydı. Sonra? Şimdi gezegen dakikada bir dönüş yapıyor. Dinlenmeye bir saniye vaktim kalmıyor. Dakikada bir kez yakıp söndürüyorum. Amma da iş ha. Bu gezegende günler bir dakika sürüyor demek. O kadarla kalsa iyi. Biz şurada konuşurken bir ay geçti. Bir ay mı? Evet. 30 dakika 30 gün eder. İyi akşamlar. Feneri yeniden yaktı. Küçük Prens baktı baktı ve yönetmeliğe bunca bağlı kalan bu bekçiye karşı içinde bir sevgi duydu. Bir zamanlar iskemlesini bir kımıldatışta gün batımları gördüğünü anımsadı. Dostuna yardım etmek istedi. "Bak," dedi. "Sana istediğin zaman dinlenebilmenin yolunu göstereceğim." "Ben hep dinlenmek isterim," dedi bekçi. Bir insan hem işine bağlı hem tembel olabiliyor anlaşılan. Küçük Prens açıklamaya koyuldu.
Senin gezegenin öyle küçük ki 3 adımda çevresini dolanırsın. Hep güneş alan yerde kalabilmek için çok yavaş yürümen yeter. Dinlenmek istediğin zaman yürürsün. Gündüzler dilediğin kadar uzar. Bu bir çözüm yolu olamaz. Çünkü hayatta asıl sevdiğim şey uyumaktır. Ne yapalım, şansın yok, dedi küçük prens. Ne yapalım, şansım yok. Günaydın. Feneri söndürdü. Yol boyunca küçük prens, şu zavallıyı kral da, kendini beğenmiş de, sarhoş da, iş adamı da görseler küçümserlerdi. Oysa içlerinde bana gülünç gelmeyen yalnız o. Belki kendi dışında bir şeyle uğraştığından. İçini çekerek kendi kendine dedi ki, İçlerinde arkadaş olabileceğim tek insan oydu. Ama gezegeni o kadar küçüktü ki iki kişi alamazdı. Küçük prensin kendini açıklamaktan kaçındığı bir şey daha vardı. Bu gezegenden ayrılırken 24 saatte 1440 gün batımı kaçırdığına yanıyordu asıl. Altıncı gezegen bir öncekinden 10 kat genişti. Kocaman kitaplar yazan yaşlı bir bey vardı orada. Küçük prensin geldiğini görünce haykırdı. Bir kaşif geliyor. Küçük prens masanın üstüne oturduğunda sık sık soluyordu. Kaç gündür yollardaydı. Yolculuk nereden? Diye sordu yaşlı bay. Küçük prens de sordu. Bu koca kitap ne? Burada ne yapıyorsunuz? Coğrafyacıyım ben. Coğrafyacı ne demek? Coğrafyacı, denizlerin, ırmakların, kentlerin, dağların ve çöllerin yerlerini bilen bilgine denir. Ne ilginç, sonunda gerçek bir meslek adamına rastlayabildik. Coğrafyacının gezegenine bir göz attı. Böylesine görkemli, göz alıcı bir gezegen görmemişti. Gezegeniniz çok çok güzel. Okyanusları var mı? Bir şey diyemem. Ya. Küçük prens beklediğini bulamamıştı. Peki dağları? Bir şey diyemem. Kentleri, ırmakları, çölleri? Ona da bir şey diyemem. Hani siz coğrafyacıydınız? Tamam, dedi coğrafyacı. Ama kaşifim dememiştim. Gezegenimde tek kaşif yok. Kentleri, ırmakları, dağları, denizleri, okyanusları ve çölleri bulup çıkarmak coğrafyacının görevi değildir ki.
Coğrafyacının gezinecek vakti yoktur. Masasının başından ayrılmaz. Kaşifler ayağına gelirler. Onlara sorular yöneltir, yolculuk anılarını not eder. Bunlardan birinin anılarını ilginç görürse, o kaşifin dürüstlüğü konusunda soruşturma yapar. Neden? Çünkü yalancı bir kaşif coğrafya kitaplarının başına neler neler getirir. Çok içki içen kaşifler için de aynı durum söz konusudur. O neden? Çünkü sarhoşlar teki çift görür. Diyelim ki bir yerde tek dağ var. Coğrafyacı iki dağ var diye not edecektir. Bir tanıdığım var, dedi küçük prens. Olsaydı çok kötü bir kaşif olurdu. Mümkün. Ne diyordum? Kaşifin dürüstlüğü ortaya çıkınca bu kez keşfi için bir soruşturma yapılır. Oraya mı gidiliyor? Yok canım, daha kolayı var. Kaşiften kanıt göstermesi istenir. Söz gelimi büyük bir dağ keşfedilmişse oradan büyük kayalar söküp getirmesi gerekir. Coğrafyacı birden coştu. Sen çok uzaklardan geliyorsun. Kaşifsin. Artık gezegenini anlatırsın bana. Ve kayıt defterini açarak kalemini yonttu. Kaşiflerin anlattıkları önce kurşun kalemle geçirilir deftere. Mürekkeple işlemeden önce kaşifin kanıtlarını sunması beklenir. Dedi coğrafyacı umutla. Bizim orası o kadar ilginç değil. Küçücük bir yer. 3 yanardağım var. Bunlardan ikisi püskürür halde. Biri de sönmüş. Ama belli olmaz tabii. Hiç belli olmaz. Bir de çiçeğim var. Çiçekleri kaydetmiyoruz. Neden? Gezegenimdeki en güzel şey o çiçek. Kaydetmiyoruz. Çünkü çiçekler bugün var, yarın yok. Yani geçici. Geçici ne demek? Coğrafya kitapları önemli konuları ele alan en değerli kitaplardır. İçlerindeki bilgiler hiç eskimez. Bir dağın yer değiştirmesi çok az rastlanan bir olaydır. Bir okyanusun susuz kalması da öyle. Biz bu deftere ölümsüz şeyleri geçiriyoruz. Ama günün birinde sönmüş yanardağlar yeniden püskürebilir. Tam anlayamadım geçici ne demek.
Yanardağlar sönmüş olsa da olmasa da bizim için değişmez. Bizim gözümüzde yanardağ değil, daha önemlidir. O hiç değişmez. Bir soru sordu mu karşılığını alıncaya kadar susmayan küçük prens üsteledi. Geçici ne demek? Yakın bir gelecekte yok olacağı düşünülebilen şey demektir. Öyleyse çiçeğimin yakın bir gelecekte yok olacağı düşünülebilir. Elbette. Çiçeğim geçiciymiş, diye düşündü küçük prens. Hem kendini savunmak için dört dikeninden başka silahı yok. Bense onu gezegende bir başına bırakıp geldim. İlk kez acı çökmüştü içine. Ne var ki kendini çabuk toparladı. Şimdi nereye gitmemi öğütlersiniz? Diye sordu. Dünya adlı gezegene. İyi ün kazanmış bir gezegendir. Küçük prens çiçeğini düşüne düşüne yola koyuldu. Yedinci gezegen Dünya'ydı. Dünya başka gezegenlere benzemez. Orada 111 kral, 7000 coğrafyacı, 900 bin iş adamı, 7,5 milyon sarhoş, 311 milyon kendini beğenmiş. Yani aşağı yukarı 2 milyar büyük yaşamaktadır. Size dünyanın genişliği üstüne bir fikir vermek için şu örneği gösterebilirim. Elektriğin bulunmadığı çağlarda bu gezegenin 6 kıtasında 462.511 kişilik bir bekçi ordusu her akşam sokak fenerlerini yakmakla görevliydi. Bu orduya uzaktan bakmaya doyum olmazdı. Hareketleri bir opera balesi kadar düzenliydi. Önce Yeni Zelandalı ve Avustralyalı bekçiler görünürdü. Bunlar fenerlerini yaktıktan sonra gider uykuya dalarlardı. Bu kez sıra Çinli ve Sibiryalı bekçilere gelirdi. Onlar da yerlerine çekilince Rus ve Hintli bekçiler ortaya çıkardı. Sonra Afrikalı ve Avrupalılar, sonra Güney Amerikalılar, en sonra da Kuzey Amerikalılar. Sahneye giriş sırası hiçbir zaman bozulmazdı. Görülecek şeydi açıkçası. Yalnız Kuzey Kutbu'ndaki tek fener bekçisiyle kafadarı Güney Kutbu bekçisi boş gezerlerdi. Yılda iki kez iş düşerdi onlara.
İnsan zeka oyununa kalkınca biraz yalan söylüyor. Ben de Fener bekçilerinden söz ederken tam tamına doğrucu davranmadım. Gezegenimizi bilmeyenlerde yanlış izlenimler uyandırabilecek bir yola saptım. İnsanların dünyanın yüzeyinde kapladıkları yer çok küçüktür. Dünyada yaşayan 2 milyar insan mitinglerdeki gibi sıkışık bir şekilde yan yana dursalar, 20 mil uzunluğunda ve 20 mil genişliğinde bir alana kolaylıkla sığarlardı. Yani dünyanın bütün insanları en küçük Pasifik adasına yerleştirilebilir. Bunu büyüklere söyleseniz size inanmayacaklardır. Kendilerinin büyük yer kapladıkları kanısındadırlar çünkü. Kendilerini baobaplar kadar önemli görürler. İyisi mi söyleyin hesabını yapsınlar. Sayılara bayılırlar. Hesap işlemleri hoşlarına gider. Ama siz vaktinizi bu gereksiz işle neden öldüreceksiniz? Bilirim, bana güvenirsiniz. Küçük prens dünyaya indiğinde hiç kimseye rastlamayınca şaşırmıştı. Tam yanlış gezegene geldiğine inanacaktı ki sarı bir halkanın kumda kımıldadığını gördü. "İyi geceler," dedi küçük prens saygıyla. "İyi geceler," dedi yılan. "Hangi gezegende bulunuyorum acaba?" "Dünyada, Afrika'da." "Demek dünyada hiç insan yok." "Burası çöldür. Çöllerde kimsecikler olmaz. Dünya büyüktür," dedi yılan. Küçük prens bir taşın üzerine oturarak gözlerini göğe dikti. "Acaba," dedi, "bir gün hepimiz kendi yıldızımızı yeniden bulalım diye mi yıldızlar böyle parlıyor? Gezegenimi görüyor musun? Tam tepemizde. Ama nasıl da uzaklarda." "Güzelmiş," dedi yılan. "Ne yapmaya geldin buraya?" "Bir çiçekle başım dertte de." "Ya," dedi yılan. Bir sessizlik oldu. Küçük prens yine konuşmaya başladı. "İnsanlar nerede? Çölde biraz yalnızlık duyuyor kişi." "İnsanların arasında da yalnızlık duyulur," dedi yılan. Küçük prens uzun süre yılanı inceledi. "Sen de garip bir hayvansın," dedi. "Parmak kadar kalınlığın var. Tıs, ama bir kral parmağından daha güçlüyümdür." Küçük prens gülümsedi. "Çok güçlü olamazsın. Hem ayakların da yok. Yolculuk bile edemezsin. Seni gemilerin gidemeyeceği kadar uzağa götürebilirim."
Küçük prensin ayak bileğine altın bir bilezik gibi dolandı. Dokunduğum her yaratığı geldiği yere, toprağa yollarım. Ama sen tertemizsin ve bir yıldızdan geliyorsun. Küçük prens susuyordu. Şu kaskatı dünyada böylesine güçsüz oluşun acıma duygusu uyandırıyor içimde. Sana yardım edebilirim. Günün birinde gezegeninin özlemine dayanamazsan benim... Seni çok iyi anlıyorum, dedi küçük prens. Yalnız niye öyle bilmece gibi konuşuyorsun? Benim için çözülemeyecek bilmece yoktur, dedi yılan. Ve sustular. Küçük prens çölü geçerken bir çiçeğe rastladı yalnız. Üç taç yapraklı sıradan bir çiçekti bu. Günaydın, dedi küçük prens. Günaydın, dedi çiçek. İnsanlar nerede? Diye kibarca sordu küçük prens. Çiçek eskiden bir kervan görmüştü. İnsanlar mı? Diye tekrarladı. Galiba 6-7 insan var. Yıllar önce görmüştüm. Ama kim bilir şimdi neredeler? Rüzgarla sürüklenmişlerdir. Kökleri yok. Yaşamları güç oluyor bu yüzden. Hoşça kal, dedi küçük prens. Hoşça kal, dedi çiçek. Küçük prens yüce bir dağa tırmandı. Dağ olarak şimdiye kadar yalnız kendi gezegenindeki 3 yanardağ görmüştü. Onlar da ancak dizlerine geliyordu. Hatta sönmüş yanardağ taburu olarak kullanırdı. Kendi kendine. Bu yükseklikteki bir dağdan bir bakışta bütün dünyayı ve bütün insanları görebilirim, diye düşündü. Ama sipsivri tepelerden başka bir şey ilişmedi gözüne. Günaydın, dedi usulca. Günaydın, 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 diye karşılık verdi yankı. Kimsiniz? Kimsiniz, kimsiniz, kimsiniz? Hepiniz dostum olun. Yapayalnızım. Yapayalnızım, yapayalnızım. Ne tuhaf bir gezegen, diye düşündü küçük prens. Her yer kuru, her yer sivri, her yer sert ve acımasız. İnsanlarda da düş kurabilme gücü hiç yokmuş. Ne söylerseniz onu tekrarlıyorlar. Benim gezegenimde bir çiçeğim vardı. Söze ilk o başlardı.
Küçük prens uzun süre kumlar, kayalar, karlar arasında düşe kalka yürüdükten sonra bir yola ulaştı. Yollar eninde sonunda insanların oturduğu yerlere çıkar. "Günaydın," dedi. Baştan başa gül açmış bir bahçenin önünde duruyordu. Güller bir ağızdan "Günaydın" dediler. Küçük prens onlara baktı. Hepsi de kendi çiçeğine benziyordu. "Kimsiniz?" diye sordu. Şaşırmıştı. "Bizler gülleriz," dediler güller. "Ah!" dedi küçük prens. Yüreği üzüntüyle doldu. Çiçeği evrende bir eşi daha bulunmadığını söylemişti. Oysa işte bir tek bahçede bile ona tıpatıp benzeyen 5000 çiçek vardı. "Görse ne kızardı," dedi kendi kendine. "Kim bilir nasıl öksürür, kendine gülünmesin diye ölüyormuş gibi yapardı. Ben de ölmemesi için seve seve ona bakıyormuşum gibi yapardım. Çünkü alttan almazsam gerçekten ölmeye kalkardı." Sonra da şunlar geldi aklına. Eşsiz bir çiçeğim var diye kendimi zengin sanırdım. Oysa sıradan bir güle sahipmişim. Sıradan bir gül, ancak dizlerime yükselen, biri belki hepten sönmüş üç yanardağ. Demek hiç de büyük bir prens değilmişim. Küçük prens yüzü koyun çimenlere uzanıp ağladı.